Gençler sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. sekizinci sorumuzda sokak kelimesi beş tane de bir tekrar ediyor. yüz on dokuzuncuyu sorduğu için yüz on dokuzu beşe böldük. beşe bölünce kalanımız ne oldu? dört oldu. Kalanımız dört olunca dördüncü sırada hangi harf var? A. Demek ki üstte A olacak. Mahalle kelimesi kaç tane de bir tekrar ediyor? yedi tane de bir tekrar ediyor. yediye böldüğümüzde kalanımız ne oldu? sıfır. Tam bölünüyor. Demek ki tam olacak. Tam olan yani yedinci e, harfimiz ne? E. Üstte A, altta E harfi olacak. Yani cevabımız ne olacak? B olacak. sekizinci sorumuz bir limit sorusu. Müfredatta yok. onuncu sorumuz bir olasılık, süreksizlik, süreklilik sorusu. Müfredatımızda yok. Çözmüyorum onu gençler. on birinci sorumuza geldik. Şimdi on birinci sorumuzda bize neyi soruyor? E, otuz iki bölü n oranı tam sayı diyor. Ln otuz iki bölü ln n'in de tam sayı olmadığını söylüyor. Şimdi oranın tam sayı olabilmesi için ben n'e bir, iki, dört, sekiz, on altı ve otuz iki verebilirim. Bunlar olabilir. Bunların tam sayı olmaması için mesela ln bir. Zaten ln bir veremem. Çünkü ln bir bunu tanımsız yapar, olmaz. N yerine iki versem ln iki bu tam sayı yapar. Nasıl tam sayı yapar? Şöyle ln otuz iki bölü ln iki e, logaritma iki tabanında otuz ikidir. O da logaritma iki tabanında iki üzeri beşten nedir? beştir. Bu olmaz. Ama bunun dışında ln dört, ln sekiz, ln on altı ve ln on iki, otuz iki olur. Onlar olur ise tam sayı olmayacağı için sağlar. dört, sekiz ve on altı sağlayacağı için toplamlarımız da yirmi sekiz, cevabımız da B seçeneği olur gençler. on ikinci sorumuza gelirsek, on ikinci sorumuz bize ne diyor gençler? Bir parabol sorusu. Bu parabol sorusunda en başta bu doğrunun y eşittir x doğrusu olduğunu anlamamız lazım. Neden öyle diyor? Çünkü A B C bir kare diyor. Kare ise bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Açımızda, buradaki açımızda kırk beş derecelik bir eğim yapar. Bu açıda analitik geometriden y eşittir x doğrusu olur. Öyleyse alanımız dört birim kare dediği için de burası iki noktası ise burası da iki noktası. Yani buranın tepe noktası gördüğünüz gibi ikiye iki noktası olur. Burası parabolümüzün tepe noktası. Parabolümüzün tepe noktası ikiye iki ise bu parabolü biz yazabiliriz. Parabolün tepe noktası belli denkleminden. Buradan parabolümüzün denklemi a çarpı x eksi ikinin karesi artı iki.
sıfır verdiğimizde dört çıkıyor parabolümüz. sıfır verdiğimizde dört çıkıyorsa A'mızı ne buluyoruz buradan? bir bölü iki buluyoruz gençler. Fx'imizi götürüp yerine yazdığımızda A'yı bir bölü iki diye yazdığımızda fx'imizi böyle bulduk. Ve bunlar birbirine ne olmalı gençler? Eşit olmalı ki ben eşit oldukları şu noktaları ne yapabileyim? Hesaplayabileyim. Ben bunları birbirine bir güzel eşitledim. Eşitledikten sonra x eşittir dört apsis. Apsisimiz bu. E, f dört de dört çıktı. Bu da ordinatımız. Bize apsis ordinatın çarpımını soruyor. dört çarpı dörtten cevabımız on altı olacak. Yani C seçeneği. on üçüncü sorumuz. on üçüncü sorumuzda fx ve gx'i vermiş. F bileşke G'yi bulmamızı istemiş. F bileşke G'yi bulduk. Ee, gx gördüğümüz yere x artı bir yazdık. Ve bu denklem çıktı. Bir de f x f, e, g x, f eksi g'yi bulmamızı istemiş. Onu da bulduk. Ve bundan sonra bulduktan sonra e, f bileşke g'nin n'deki değerinin küçük, f eksi g'nin n'deki değerinden olduğunu söyledi. Orada da x gördüğümüz yere n yazıp e, denklemleri yerine yazdığımızda bu denklemi çözdüğümüzde üç n küçük eksi dört. N eksi dört bölü üçten küçükse n'imizi ne buluruz arkadaşlar? Eksi dört bölü üç eksi bir küsür bir sayıdır. Bundan daha küçük sayımız da eksi iki olarak buluruz. on dördüncü sorumuza gelirsek, on dördüncü sorumuzda bize ne diyor? X kare eksi on eğrisi üzerinde e, rota çizmiş ve iki x eksi yedi doğrusu üzerindeki rotada inmiş. Şimdi biz öyleyse bu iki doğruyu birbirine eşitlersek indikleri noktanın apsisini, ordinatını buluruz. Eşitledik. Eşitlenince x'imizi üç ve eksi bir bulduk. X'in üç olduğu yerde e, apsisimiz eksi bir. Burası neymiş? Eksi birmiş. X'in eksi bir olduğu için x'i olduğu, bir, olduğu yerde burası ne? Eksi dokuzmuş. Biz bunları götürüp yazdığımızda bize söylenenlere göre hareket edeceğiz. Ne diyor bize söylenenlerde? A ve B noktalarında bulunan limanlarda demirlemiş. A ve B noktalarındaki gemilerden inen toplam yolcu sayısı o iki noktanın koordinatları toplamının, koordinatlara bak, koordinatımız ne oluyor öyleyse? Eksi üçe eksi bir toplamımız ne olacak öyleyse burası? iki. Diğerimiz eksi bire eksi dokuzdu. Ne olacak toplamımızın mutlak değeri? Artı on alacak. Burada iki yolcu inmiş. Burada on yolcu inmiş ona göre. Ee, bana ne diyor? İnen yolcu sayısı, e, A limanında inen yolcu sayısı B limanında inen yolcu sayısının kaç katıdır diyor. Öyleyse ne diyeceğiz arkadaşlar? beş katıdır diyeceğiz. iki ile onu kıyasladığımızda iki onun beş katı. Evet, bir sonraki sorumuza geldiğimizde beşinci soru. beşinci sorumuzda bize ne diyor?
Bu denklemi çözün diyor. Ama önce z'yi bulun diyor. Şu iki denklemden z'yi bulacağız gençler. Bu iki denklemden z'yi bulacağız. X'i yok edeceğiz. X'i yok edince z'miz ne çıktı arkadaşlar? dört çıktı. Z'nin dört olduğu yerde zaten x eksi üç y'yi de size altı diye vermiş. altı çarpı dörtten cevabımız ne olacak? yirmi dört olacak.